Amerika'dan merhaba, ben Cemal Tashan. Bugün sizlerle Kaliforniya'nın son günlerde gündemini işgal eden bir konuyu inceleyeceğiz. Valinin görevden alınması. Bu konuya girmeden önce vali kimdir, ne iş yapar, Amerika'da valilerin görevi nedir? Bir onu inceleyelim.
Bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri 50 eyaletten oluşmakta. Bu eyaletler bağımsız bir devlet gibi çalışmakta. Bunların güvenlik, savunma, vergi toplama işleri federal hükümet tarafından yapılıyor. Onun dışındaki bütün işler eyaletler tarafından yapılıyor. Her eyaletin bir senatosu, meclisi ve bir valisi var. Bunların hepsi halk tarafından seçiliyor. Gündemdeki konu Kaliforniya olduğu için Kaliforniya'nın detaylarına bakalım. Kaliforniya'da senato her 2 yılda bir 20 kişi olmak üzere 4 yıllığına seçilen 40 senatörden oluşmak. Bir kişi yaşamı boyunca senato ve meclis veya her ikisinin toplamında 12 yıldan fazla görev yapamıyor. Kaliforniya Eyalet Meclisi'nde ise 2 yıllığına seçilen 80 üyesi var. Süre sınırlaması senatörlerle aynı. Valiler de halk oylamasıyla seçiliyor. İki dönemlik bir sınırla. Yani 4'er yıldan en fazla 8 yıl görev yapabiliyorlar. Valilerin çalışma ofisi Parlamento binasında ve kapısının önünde Kaliforniya'nın sembolü olan kocaman bir ayı var. En son Kaliforniya vali seçimleri 6 Kasım 2018'de yapıldı. Bu durumda eğer vali Gavin Newsom görevden alınırsa yerine seçilecek kişi onun süresi bitimi olan 2 Ocak 2023'e kadar yapacak. Yani 4 sene değil, valinin kalan süresini bitirecek. Gelelim bu görevden alma işlemine. Halk belirli şartları sağlarsa kendi seçtiği valiyi görevden alabiliyor. Yani federal hükümet Washington'dan valiyi görevinden alıp yerine bir kayyum atayamıyor. Seçenler seçtikleri kişiyi belli bir şartları yerine getirdikten sonra görevden alabiliyorlar. Bu nasıl oluyor? Kaliforniya Eyalet Anayasası'na göre halk gerekli imzayı toplayarak valinin görevden alınması için bir referandum yapılmasını isteyebiliyor. Buradaki imza sayısı ilginç bir yöntemle hesaplanıyor. En son yapılan vali seçiminin geçerli oylarının %12'si. Bu imzaları toplamak için de 160 günleri var. Adaylıksa daha enteresan. Gerekli şartlara uyan adaylar başvuruyorlar. Bu seçim için 46 aday seçimlere hak kazandı. Bu adaylara biraz sonra geleceğiz. Bir kişinin aday olabilmesi için Amerikan vatandaşı olması, kayıtlı bir seçmen olması, herhangi bir rüşvet almayı veya vermeyi veya vermeyi teklif etmeyi, kamu parasını zinnetine geçirmeyi, kamu parasını gasp etmeyi veya hırsızlığı, yalan yere yemin etmeyi veya bu suçlardan herhangi birini işlemek için komplo kurmayı içeren suçtan hüküm giymemiş olması ve 6 Kasım 1990'dan beri iki kere görev yapmaması gerekiyor. Tabii bir de 4000 dolarcık ücreti var. Ayrıca seçim kılavuzunda kendilerini tanıtmalarına da izin veriliyor. Tabii küçük bir ücreti karşılığında. Bu yüzden bazı adaylar sadece birkaç kelimeyle kendilerini tanıtıyorlar. Sizi seviyorum, YouTube'a bakın gibi. Gelelim adayların belli başlarına. Daha doğrusu bana ilginç gelenlerine. Politik geçmişi olan tanınan kişileri geçiyorum. Konuşacağımız ilk aday 20 yaşında John Drake. En genç aday Ventura'da yaşayan Cal Poly Üniversitesi'nin bir öğrencisi. Latvia doğumlu. Bir diğeri Patrick Kilpatrick. Başrol oyuncusu, yapımcı, uluslararası film finansman uzmanı. Senarist olarak 200'den fazla film ve TV şovu yaptı. Spielberg, James Cameron, Arnold Schwarzenegger, Tom Cruise, Naomi Watts gibi meşhur artistlerle çalışmış. 80'den fazla sevilen filmde rol almış. CSI serileri, CIS serileri, Nip Tuck, Criminal Minds, Terminator gibi filmler bunların arasında. Bir başka aday Jeremiah Marciniak. Tanıtım kılavuzunda YouTube'da beni izleyin diyor. Bir başkası Adam Papagan. Bu adam komedyen. Kılavuzda sadece sizi seviyorum diyor. Bir başkası Angeline. Tek isimli tek aday. Şu anda 70 yaşlarında ama gençliğinde tüm Kaliforniya onu otoyol kenarlarındaki ilanlarından tanıyor. Pembe bir korveti var. Seçilirse meclis binasını pembeye boyatmasından endişe ediyor. Bir de Caitlyn Jenner var. Belki siz bunu isimden tanımadınız. Ama eski olimpiyat şampiyonu Bruce Jenner dersem evet o. Ayrıca Kardashianların da eski üvey babası. Gördüğünüz gibi birçok renkli adaylar var. 1911'den beri bir Kaliforniya valisini görevden almak için 55 girişimde bulunuldu. Tek başarılı olan 2003'te. Gray Davis'in görevden alınarak yerine aktör Arnold Schwarzenegger'in getirilmesiydi. Bu seçimde 135 aday yarıştı ve kazanan oyların %48,6'sını aldı. Peki oy nasıl veriliyor? Oy pusulasında iki soru var. Birinci soru, Vali Newsom'u görevden almak ister misiniz? İkinci soruda vali görevden alınırsa yerine kimi getirmek istersiniz deyip 46 tane adayın ismi sıralanıyor. Birinci soruya oyların çoğunluğunun yani %50'den fazlasının evet olması halinde Vali Newsom görevden alınacak ve onun yerine en fazla oy alan aday vali seçilmiş olacak. Oyların yarısından daha fazlası hayır olmasında ise Vali Newsom görevinde kalacak. Şu anda en önde giden adayın oyları %27 tahmin ediliyor. Yani görevde kalmak için %50, seçilmek için %27. İlginç bir durum. Yani az önce bahsettiğim adaylardan herhangi birinin seçilme şansı oldukça yüksek. Bu arada seçimlerin maliyeti ise Kaliforniya sadece 276 milyon dolar olarak tahmin ediliyor. Bakalım gelecek günler bize ne gösterecek. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala üye olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmezsiniz umarım. Hoşça kalın.